Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Space Engineers'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Oyuna dördüncü bölümde kaldığımız yerden Yakup Paşa ile birlikte devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde e, Sarp da bize katılmıştı. Kendisi bu bölümde yok ancak bir sonraki bölümde bize katılacak. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istiyoruz. E, bunlardan birincisi oyunu modlu bir şekilde oynayacağız. Yani modlu derken şu an gördüğünüz gibi ay yüzeyinin e, yakınlarındayız ve e, dünyamızı da görüyoruz. Oyuna bu tarz e, görsel modlar ekleyebiliyoruz arkadaşlar. E, ikinci ve en önemli duyurumuz da e, bir Star Trek gemisi inşa edeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu büyük bir projeye imza atacağız. Devasa bir e, Star Trek gemisi inşa edeceğiz arkadaşlar. E, yabancı forumlarda bu oyun bayağı bir meşhur. Hatta yabancılar kendi ülkelerine göre gemiler inşa edebiliyorlar. Biz de Star Trek gemisini e, Yakup Paşa, Sarp ve eğer katılırsanız sizlerle birlikte bu büyük projeye imza atacağız. Hatta dünyanın en büyük gemisini e, yapabilmeyi umuyoruz. Modelimiz dediğimiz gibi Star Trek gemisi olacak. E, ve e, serimiz bu şekilde devam edecek. Bu arada Yakup Paşa'm hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. İki mühendis veya ileride daha fazla mühendis katılırsa bize, uzay mühendisleri olarak Allah izin verirse Star Trek gemisi inşa edeceğiz arkadaşlar. Galiba e, ilk Türkler biz olacağız Star Trek gemisi yapan. Değil mi abi?
Aynen abi ve e, gerçekten devasa bir gemi yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Bu projemizde e, bizlere destek olursanız gerçekten e, çok seviniriz arkadaşlar. Yani e, hatta bunu yabancı forumlarda da paylaşırız değil mi Yakup Paşam?
Tabii abi, yakışır ya. Görsün yabancılar Türk mühendisler ne iş çıkarabiliyor.
Aynen abi. Yani arkadaşlar şu an e, videonu videoda görüyorsunuz. Ben resmini ekledim. Star Trek modeli bir gemi olacak. E, gayet de güzel, devasa bir gemi yapacağız. E, umarım e, bu yolda başarısız olmayız arkadaşlar. Dilersen Yakup Paşam dördüncü bölümümüzde gemi inşamıza başlayalım.
Evet abi, başlayalım. Evet, bize nasıl yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar? Evinizden e, demir malzemeler falan varsa hepsini bize postayla gönderin. <laughs> Demir güce lazım çünkü. <laughs>
Aynen. Ee,
Bağış yapın, demir gönderin <laughs> diyerekten.
evet, e, insan gücüne de ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bize yardım etmek isteyen arkadaşlar serverımıza gelebilirler. Zaten Yakup Paşa'nın özel olarak e, yani oyun içerisinde açtığı bir server bu.
E, siz de katılırsanız gayet güzel olur.
Evet, tabii trollemeyen e, affedersin lafını kestim abi, ben bitirdim sandım. Buyur.
Estağfurullah. Evet evet sen haklısın. Kesinlikle e, <laughs> kurallarımız olacak arkadaşlar. Yani trolleyecek veya bize zarar verecek olan arkadaşları anında serverdan atacağız. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz Yakup Paşam, iki yüz metre kala duracak gemileri yani. <laughs> Çünkü herkese güvenemeyeceğimiz için.
Maalesef herkese güvenilmiyor. Tamam, bazı arka- bir arkadaşımız var yanlışlıkla çarptı. Onu sonradan herhalde gerçekten de yanlışlıkla çarptığını gördük arkadaşlar. Çünkü bilerek olduğunu sanmıyoruz. Ama bazıları var trollük yapmak için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Bu da tabii gereksizleri bizi yavaşlatıyor doğruyu söylemek gerekirse. Atıyorum şimdi bir arkadaşımız gelip de trollük yapsa. Mesela ne bileyim şimdi her eee, yani nasıl diyeyim tam diyemedim.
Abi bütün emeğimiz boşa gidiyor Yakup'cum.
Evet.
Yani arkadaşlar burada gerçekten ciddi bir proje yapacağız. O yüzden yani gerçekten yardım etmek isteyen arkadaşlar gelirse çok seviniriz. Ayrıca bize destek vermek için eee, bu videoyu paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani eee, seri videolarımızı gerçekten büyük bir proje yapacağız. Evet Yakup Paşam, hemen çalışmalara başlayalım istersen. Sen eee, büyük gemiyi alıyorsun galiba.
Gemiyi saklıyorum abi şu anda.
Tamam tamam, çok güzel.
Şimdi bir şey soracağım. Aa, biliyorum Star Trek gemisine hemen başlayalım diyeceksin ama abi şu anda Military Mine'line'a uçuyor. Onda baya bir demir külçe veya çelik plaka toplayabiliriz. Çünkü ağır çelik plakadan oluşan bir gemi.
Hı hı. Alalım abi, gel.
Ne diyorsun? Gidip alalım mı?
Gel. Gel alalım gel. Bayağı bir malzemeye ihtiyacımız olacak. İlk e, malzemeyi bir toparlayalım. Gerçi bundan önceki bölümlerde hatırlayacağınız üzere e, bayağı bir gemi patlatmıştık.
Şimdi abi ne yapalım biliyor musun? Ben iki, tuzakların nerede olduğunu biliyorum. Ben tuzakları iptal ettim mi derim sana tuzakları iptal ettim diye. Sen alırsın gemiyi güzel bir şekilde getirip park edersin, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Oynuyor oynuyor arkadaşlar artık çoğu geminin e, nerede tuzağı var nerede yok. Yani bombası patlayıcılar nerede biliyorum artık.
Evet.
Hele Selim abiye de kanıtladım bir sefer koca gemiyi getirdim savaş gemisini. <laughs> Ama doğruyu söylemek gerekirse az acı çekmedik bu patlayan gemiler yüzünden.
<laughs> Aynen.
Hele Sarp arkadaşımız <laughs> bayağı bir yandı başı.
Evet arkadaşlar.
Hatırlıyor musun ilk gemiyi getirdi.
Sarp'ı Sarp'ı kekledik. <laughs> E, direkt frene bastık biner binmez. Tabii frene basar basmaz tuzaklar devreye geçti ve Sarp arkadaşımız ne yazık ki uzayın karanlığına sürüklendi. <laughs>
Uzayda bülbül <laughs> uçtu yani.
Evet, uzay bülbülü abi.
<laughs> Bılbıl uçtu.
Arkadaşlar e, bu arada biz video haricinde de çalışacağız. Yani şimdi bu gemiyi gerçekten bitirmek, yani bütün videolarını çekmeye kalksak bir altı yüz video gider gibi geliyor bana. Ancak e, birçok şeyi kaçırmayacaksınız, onu söyleyeyim.
Evet, çok fazla şey kaçırmayacaksınız arkadaşlar, o kesin yani. Yani kesin çoğu şeyi göstermeyi de düşünüyoruz. Yani basit belki e, işleri göstermeyiz size.
Hı hı.
Onun sözünü verebiliriz. Ama atıyorum gemiye itici falan ekleriz. Gemiye özel bir şeyle eklediğimiz zaman o zaman arkadaşlar kesin olarak sizlere sunarız videolarımızı.
Evet.
Kayıt yaparız yani. Mesela atıyorum işte gördüğünüz gibi ben şu anda bir gemiye yük, e, geminin tuzağına yok etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Mesela atıyorum bir gemi çalarsak falan ya da önemli bir şey olursa, yani ilginç bir şey olursa kesin kaydını yaparız tabii. <laughs> Olursa arkadaşlar, uygun olursa.
Yakup Paşam bu arada e, bu oyunun arka grafik modu gerçekten çok güzel olmuş.
Ha, evet.
Samanyolu, ay yüzeyi harika görünüyor.
Vallahi.
Bu arada dünyaya el sallayalım Yakup Paşam. <laughs> Arkadaşlara el sallayalım. Evet abi geliyorum. Sen şu an ne yaptın?
Bir tuzağı mahvettim, ikinci tuzağa gidiyorum. Ama bizim memleketi görüyorum ben. Bizim İskenderun buradan. <laughs>
<laughs> Evet gerçekten e, bu grafik modu gayet güzel olmuş.
Tamam, tuzak iptal abi.
Tamam abi geliyorum.
Ben gidebilirim galiba.
Hı hı. Sen git. E, arkadaşlar bu arada geminin ilk üstteki büyük diskinden başlayacağız. E, Star Trek gemisinin. E, ilk büyük diski inşa edeceğiz. Ondan sonrasında da diğer bölümlerine de geçeceğiz arkadaşlar.
O zaman ne yapalım? Ee, ge- ilk başladığımız, güçlendirdiğimiz gemi, güçlendirmedik de ilk başladığımız gemiyi, korsanlık yaptığımız gemiyi tutalım.
Hı hı. Evet o duracak zaten.
Ee, yeni bir gemi direkt başlayalım. Evet.
Evet. Geminin üzerinde yer çekimi var mı?
Aa, açman lazım içine girip abi.
Tamam. Sen, abi sen nereden girdin buna ya?
Bulamadım girişi. Geri döneyim mi hemen?
Yok yok bakıyorum bulurum da.
Abi em, üstte bak şeyler var. Neydi onun ismi? Aa, böyle hafif z- zırhlı bloklar var galiba. Onların birini kırdın mı zaten bir e, koridora giriyorsun abi.
Hmm. En üstte değil mi?
Evet, a- hafif olacak ama.
Tamam.
Tam emin değilim abi, bakman lazım.
Bakayım abi.
Sağında veya solunda bir kapı olması lazım ama şimdi onu bulmakla zaman geçirirsin diye önermiyorum yani.
Şimdi o zaman nasıl yapalım? İlk ben temeli atayım. Yapab elimde malzeme varken.
Abi bir dakika, yanlış yere aldım ya.
Büyük gemi.
Bir saniye.
O değil de havada olunca inşallah bir şey olmaz.
Oo, bir dakika. Şöyle yapalım abi.
O değil de şimdi bizim e, durduğumuz yer de yok şu anda.
Ağır zırh abi bu, bir dakika. Ya ben bu gemiye daha önce girmiştim de şu an. Oo, kıyafet.
Ha bir sefer girmiştik. Bak,
Evet, kıyafet enerjim bitiyor. Geminin ar üstünde mi arkasında mı abi?
geleyim mi abi? Üstünde hafif zırh olması lazım. Ya sağ veya solunda kapı var abi. Onları bulabilirsin. Sağ veya solunda.
Neyse ya. Tamam tamam. Şuradan bir giriş yapayım ben ya. Hiç uğraşamayacağım. Motoru götürdük gerçi. Oo.
Motoru mu götürdün?
Yok yok, bir dakika. Şu aradan girsem abi ne oluyor? Abi kafam döndü iyice ya.
<laughs>
Vallahi ya.
Normal bu oyunda kafan dönmez abi, normal.
Dur dur, şunu alayım da. <laughs> Gemiyi yedim ama dur bakayım abi, alabilecek miyim? Abi bu arada hmm, bir dakika.
Konteynere giriş yaptın mı abi çoktan?
Abi hiçbir yere giremedim ya. Bir dur bakayım.
Abi kaçırma o gemiyi ya.
Yok yok, kaçırmam da.
Az kaldı ama zaman fazla kalmadı.
Uğra uğraştıracak beni. Yalnız ben öleceğim burada abi.
Sen gel abi, ben alırım o gemiyi. Ben ezbere.
Sen bu gemiyi al, ben taklaya geldim burada çok fena. Ya biz bu gemiyi nasıl alıyorduk? Ben öleceğim zaten ya. Bari
Çabuk gel bu tarafa, enerjini doldur. Hemen gel. Ya da beni orada bekle, ben sana şeyi göstereyim.
gelemem abi.
Ee, konteyneri.
Gel abi gel o zaman. Tamam gel.
Evet arkadaşlar, işte <laughs> maalesef tecrübe olmazsa fazla yani mesela abimiz çok gemi çalmadı yani <laughs> benim gibi.
Aynen aynen.
Böyle şeyler oluyor. Yani benim de bilmediğim şeyler var da yani yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Yani
Evet abi sen...
manda bu ben dört beş tane böyle gemi çalmaya çalıştım. Bayağı uğraştım. dört beş tane yani üç sefer patlattım, iki sefer çalabildim. Birini yarım yamalak getirdim.
Aa bir dakika dur bakayım, kapıyı buldum. Ha tamam ya.
Buldun mu şimdi kapıyı?
Kapıyı buldum da abi sen gel, ben öleceğim zaten. Tamam ya, kapıyı buldum.
Dur dur giriş yapmazsan. Şeye oturdun mu kokpite enerjin doluyor. Niye girmedin?
Bir dakika abi gireceğim dur. Ha doğru, revire ihtiyaç yoktu değil mi? Abi yerimde duramıyorum ki.
Dur ben açayım kapıyı. Sen de arkamda dur abi.
Aç abi. Aç abi sen.
Açtın mı?
Açamadım ki. Aa, yanlış düğmeye basıyorum. Gemi durmuyor ya, insan uğraşıyor böyle.
Hmm, evet bayağı. Dur bakayım.
Kırma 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 gemi kap açacağım kapıyı abi.
Oo. Öldüm abi, enerjim bitti zaten.
Tamam o zaman zaten başlayacağın yer belli abi. Niye ben bugün kapıyı açmakta zorlandım bu kadar ya?
Aynen. Sen getir abi gemiyi. Sen getir. Ee, bir de biz kendimize şöyle güzel bir yer bulalım.
Çok şükür kapıyı açtım. Abi yerimiz uygun şu anda.
Yani uygun mu? Ha, güneşi güneşi görmüyoruz değil mi?
Evet, ben her şeyi attım. Aa, iniş takımlarından başladım bile.
Neredesin? Şeye, istasyona yakın.
Ya iki geminin arasında iniş takım var abi.
Bir bakayım abi hemen.
Aldım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Çok şükür. İyi kaçırım. Bu gemiden abi baya bir malzeme toplarız.
Hı hı.
Çünkü bir sürü şey bulunuyor. Patlayıcı birincisi. Bir de ağır zırhlı gemi.
Evet.
Yani bir sürü demir çelik olacak gemide. Yani hiçbir sıkıntı yaşamayacağız.
Hmm. Ben senin şeyi gördüm yalnız, evet. Bir tane ayak var burada başıboş geziyor. <laughs>
Ayakla başlıyormuşsun maalesef. Öyle istediğin gibi başlayamıyorsun abi ya.
Evet.
Ya da bir geminin üzerinde başlayacağız.
Sen şey mi yapıyorsun?
Efendim?
Sen e, araştırma gemisi mi yapıyorsun ilk önce? Şu kayı.
Yok yok abi, mecbursun yani onu yapmaya. Ne yapacağım biliyor musun?
Hmm.
Onun üstüne bir parça ekle, o ayağı kır istersen. Yani bir sorun olmaz.
Hmm. Anladım.
Veya onu şimdi kır sen, e, ne bileyim yani başka bir yerde yap, uygun değilse o yer.
Yok burası gayet yo yo gayet uygun ya.
Bana uygun geldi şimdilik.
Evet, etrafı açık. Gayet güzel. Sen getir abi onu. Biz e, ilk diskten başlayalım. Evet, geliyor musun abi sen? Ben bu arada boş durmayayım.
Geliyorum abi, az kaldı.
Şöyle yapayım.
Konsantre olmaya çalışıyorum.
Ee, mining, mining'i ben parçalamaya başlayayım mı ya? Çünkü malzemem yok.
Bilmem, fark etmez.
Tamam, ben malzemem yok çünkü benim.
O zaman sen e, radyo far gemisini doldurursun abi.
Hı hı. Tamam, o bizim zaten depomuz olacak.
Evet. Güzel güzel. Fazla yakın olmasa iyi olur. Yer lazım çünkü bize.
Evet abi.
Olmazsa sonradan kayıt dışı ben bir şeyi yok ederim. Neydi onun ismi? Aa, y- yaptığımız e, deniz şeyi. Uzay istasyonu.
İstasyonu mu?
Evet.
Evet, istasyonla pek işimiz olmayacak. Ee, gerçi ilerleyen bölümlerde bir tane maden araştırma gemisi de yapabiliriz en azından kaynaklar için. Hani sürekli Gemi çalmaktansa biraz böyle makineyi veririz.
<laughs> Yaparız abi ya.
Evet evet.
Evet, böylelikle bir tane mesela madenci gemisi nasıl yapılır onu görmüş olur arkadaşlar.
Hı hı, evet. Bu arada arkadaşlar sizlere bir rehber videosu da hazırlayacağız. Ee, yani onu arada atacağız artık ama seri bu şekilde devam edecek.
Arkadaşlar gemi yapma rehberi istemiş şu arkadaşımız.
Hı hı.
Ya biz de isteriz de arkadaşlar ama gemi yapmak öyle basit değil doğruyu söylemek gerekirse. Yani gemi yapmak bayağı bir zaman alıyor.
Ya ana ana hatlarıyla şey yaparız ya. Şu an zaten biz bu gemiyi yaparken görecekler zaten.
Evet, onu demek istiyorum ben de yani. Bu seride görebilirsiniz, ona özel bir video maalesef yapamayız.
Hı hı.
Çünkü abi, arkadaşlar bir gemi yapmak yani bayağı bir zaman alıyor.
Evet.
Hele hele eğer ki uzay taşı çarparsa <laughs> küçücük bir gemi o kadar uğraştı. Hatırlıyor musun abi dün oynadığımızda?
Aynen. Ya zaten e, Yakup'cum bu oyun e, sen söyle e, tamamen kendine özel yapıyorsun. Biz ana hatlarıyla neyin ne işe yaradığını gösteririz rehber videosunda. E, zaten e, oyunun olayı bu. Design ve tasarım tamamen size kalıyor. En e, güzel yanı da bu zaten.
O doğru abi. Arkadaşlar ben şimdi Star Trek'in gemisi, e, gemi e, gemisinin şeyine başladım. Neydi onun ismi abi?
Disk, diske mi?
Üstündeki disk. Evet, temelini atıyorum şimdi hafif zırhtan.
Evet. Sen diske başla abi. Ben de e, malzeme topluyorum sana.
Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Birebir olmayabilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Yani tam tamına. Yani olacak da benzeyecek kesin ama büyüklüğü olarak da o kadar büyük yapar mı?
Yaparız abi. Yap, yaparız abi. Yaparız.
İçini doldururuz yani diyorsun.
E, hayır hayır. İyi, iyi bir proje bu. E, hatta en büyük Star Trek gemisini biz yapacağız yani.
Hadi bakalım. Lulululul. Şöyle, ha şöyle bakalım da daha kolay böyle. Aa, hafif zırh çelik plakam bitti.
Evet.
Sorun değil. Mine'yi biraz uzak park etmişim ama sonra da Mining Carriage var. Mining Carriage'in konteyner alanına baktım mı abi? İçini boşaltmış mıyız?
Bakayım abi.
Hadi dur, ben vardım zaten, bakıyorum şu an. Um, boşaltmışık, sadece uranyum.
Evet evet. Hiçbir şey yok abi.
Kalsın uranyumda, bir şey olmaz.
Affetmemişiz abi. Yakup e, bu görüntü olayı çok güzel olmuş ya. Hani dünya görüntüsü falan.
<laughs> Doğru abi, doğru. Güzel oldu gerçi. Güzel olmuş.
Arkadaşlar geceleri bizi ay yüzeyinde teleskopla görebilirsiniz. Burada ummalı bir çalışma.
Aman abi izlenim düşer, yapma ya. <laughs> Şaka yapıyorum, videolarımıza bakın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Burada ummalı bir çalışma içerisindeyiz abi.
Ya.
Bu arada ben dolmuşum. Şu radyo farın ismini değiştiremiyor muyuz abi? Depo gemisi yaz.
Değiştirebiliyoruz.
Depo gemisi yaz da abi. Her şey nizami olsun.
Tamam abi, şu ağır aa, plakları topladım.
Tamam tamam. Daha sonra da değiştiririz onu.
Bu güzel askeri gemiyi sökmeye başladım. Bazı arkadaşlar diyecek ki ne yapıyorsun abi, çok güzel bir gemi. Yok arkadaşlar, biz kendi tarz gemimizi yapacağız.
Aynen. Star Trek abi. Direkt olaya gireceğiz. Ee, Star Trek
Bunun bir de türküsü var değil mi? Şarkısı var. Nasıldı o? Dı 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 yok öyle bir şey değil.
<laughs> türkü değil abi o. <laughs> Şey mi?
<laughs> Biliyorum abi, türküsü olur mu canım?
<laughs> Şey abi.
Star Trek sevdiğimiz bir dizi falan diye olmaz ya. <laughs> Uzaya gidiyoruz, gezip dönüyoruz.
Abi biz bu gemiyi yabancı forumlarda falan paylaşalım abi. Görsünler bizim nasıl gemi yaptığımızı. Çakallar.
Aman abi niye öyle diyorsun adamlara ya Allah.
<laughs>
Nereden bileyim, belki insanlar da belki diyecek ki ya İngilizce helal olsun.
Değil mi? İngilizce.
Very good helal olsun diyecek belki çıkıp adamlar. Yani adamla bir bakacaksın abone olacak, izleyecek Türkçe bilmediği halde.
Evet abi olabilir.
Yani bazıları da saygı diyor canım böyle bir şeyle yapıldığı zaman.
Abi yapacağız artık yani her türlü saygı duymak zorundalar yani öyle bir e, silahlı ve büyük bir gemi olacak ki e, savunması da çok güzel olacak arkadaşlar. Ve içerisinde her şeyi barındıracak yani.
O değil de evet. O değil de ben oyunu aldım, öğrenmeye çalışıyorum. Dedim ki ya birileri Allah bilir ne yapmıştı, bir bakayım dedim, bir baktım adamda. Yok işte Warhammer'dan, oyunlardan uzay gemileri falan. Ama o dedim daha ben oyunu yeni öğreniyorum, adamlar ne yapmış bile.
<laughs> Evet abi. E biz de Star Trek'i yapacağız.
Araçlar falan yap. StarCraft'tan mesela, StarCraft'tan bile bazı şeyleri yapmışlar. Tank olsun, gemi olsun falan.
Hı hı. Ama bizim gemimizin en büyük özelliği ne olacak biliyor musun Yakup? Devasa olacak abi. Uğra- uğraşacağız yani.
Evet. O kesin abi, kesin abi.
Ondan sonra geleni patlatırız abi.
Vallahi affetmeyiz ya. Yazarız friendly mi? Friendly'im. Hadi lan oradan. Tak tak tak.
<laughs> Yemişler friendly ha.
Ee, az D Z'de friendly deyip vurmadılar bizi canım.
Evet abi ya hiç sorma.
Friendly diye çıkıp friendly diyoruz, adam tak kafamıza sıkıyor. Ne oluyor ya?
Aynen. Aynen hiç sorma ama.
Ben bir de oyunda D Z'de mikrofonu açtım. Masum Kırmızı Gül'ün türküsünü açtım. Hepimiz kardeşiz diye anlamadı, vurdu da. Olmuyor.
<laughs>
Özel renk yapacak mıyız ya?
Abi kamuflaj.
Dışı mı özel renk olsun?
Siyah ve tabii tabii dışı içerisi bölüm bölüm ayıracağız. Yani atıyorum sen söyle, sanayi bölümü mavi olacak. İşte eğlence bölümü kırmızı olacak falan. Diskolar, <laughs> barlar. Yani bu, <laughs> bu şekilde ayarlayacağız abi iç dizaynını.
Yok ya, disco hamam yaparız Star Trek gemisinin için.
Ama ama dışı e, kamuflaj olacak abi. Siyah gri karışımı.
Şimdiki renk nasıl? Tam da nasıl ayarlayacağımızı bilmiyoruz ki başta. O zaman sökeriz eğer ki renk hoşumuza gitmezse.
Ha, o dış rengi abi. Dış rengini e, yumuşak G ile yapabiliyorsun.
Bende yumuşak G yok, ne yapacağız?
Ne var sende yumuşak G'nin yanında? Şey e, yerine ne var?
Dur dur.
P'nin yanında ne var mesela sende?
T'nin yanında R var. Bir de Z var.
Abi o zaman sen bakacaksın renk değiştirme neymiş kontrollerden. Herhangi bir tuş atarsın yani, sıkıntı yok ki.
Evet. Şaka yapıyorum canım.
Seninki şey değil mi? Q Q klavye mi?
Alman.
Q yok, Q bizdeki abi. F.
Bilmiyorum, Alman klavyesi bildiğime göre.
İngilizce klavye o zaman yani altyapı olarak.
Olabilir, evet.
Evet, ben sana malzeme akışı sağlıyorum. Bu arada gemiyi çok güzel yere çekmişsin. Ee, güneşe güneşi görmüyoruz. Oo abi, bir tanesi çok yakın geçecek ha.
Onlar bize dokunmaz.
Oo,
Hiç sıkıntı yok. Gerçek söylüyorum. Güneş görmüyorsa gemi şeyde gölgede kalıyorsa dokunmaz. Sen için rahat et abi.
tamam abi. Arkadaşlar bize destek çıkın. Elemana ihtiyacımız var.
Evet, trollemek, e, katılmak isteyen biri varsa yazsın bize arkadaşlar.
Evet yani bu projede yer almak istiyorum diyen arkadaşlar, yani böyle gerçekten abi Türkler olarak dehşet bir gemi yapalım diyen arkadaşlar bize katılabilirler. Gayet de güzel olur. Ancak kimse katılmasa bile biz ikimiz Yakup Paşa ile birlikte, hatta en kötü Sarp da gelir. Ee, yani üç kişi olarak bitiririz abi.
Yaparız ya, bir şey olmaz. Zaten severek oynadığımız bir oyun arkadaşlar. Dün yani ben işe gideceğim bildiğim halde üçe kadar oturdum oynadım.
Aynen.
Selim abiyle beraber falan yani.
Evet ya.
İşten kaytardı arada sırada Sarp ama Selim abi olsun ben olayım çalıştık vallahi.
<laughs> Sarp'a da bu arada gönderme yapıyoruz abi.
Sarp izle. Şimdi o dislike atar ha bu video. <laughs>
<laughs> Aynen.
O değil de ben demin kötü örnek oldum insanlara ya. Nasıl bir gemi çalınır, tuzaklar nasıl yok edilir onu gösterdim.
Evet.
<laughs> Keşke göstermeseydim.
İyi.
Herkes gemiyi patlatsaydı, nasıl olduğunu <laughs> bilmeseydi.
<laughs> Yok yok abi. Güzel oldu, boş ver. Ee, şöyle yapalım. Ben bu arada enerjimi alayım abi.
La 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 la.
Benim enerji patlamak üzereymiş. Neyse tam zamanında şey yaptık ha.
Bayağı bir şey toplamışsın abi. Çelik plaka nasıl başardın?
Abi gemi patlatıyoruz biliyorsun ilk üç bölümdür.
Ha doğru ya, onu unuttum.
Tabii tabii gemi patlatıyoruz abi.
Kötü şeyler oldu mu hatırlamamazlıktan. Hatırlamamaya çalışıyorum yani. Diyorum öyle bir şey yapmadım ben.
Bakayım seni seni bir kontrol edeyim çırak nasıl bakayım çalışabiliyor musun? <laughs>
Beni. Hani bana desen teknisyen ne haber falan desen ama çırak.
Abi projektöre direkt alıyorum ben.
Efendim.
Projektör söküyorum.
Evet. O, onu affetmeyeceksin o gemi belli bir şey.
Aynen.
Şimdi gelelim. Biraz daha büyütelim merkez. Şimdi abi merkez maalesef rengi değişik olmayacak. Gri olacak.
Hı hı.
Geminin içinde bir bölge olacak. Galiba bunun eğer ki rengini istersek bunun üstüne veya altına şey yaparız.
Şimdi e, sanayi bölgesi o diskin içerisinde olacak Yakup. Sanayi bölgesi iç rengi mi?
Rengi ne olsun onun? Evet.
İç rengi mavi olacak. Ama dış rengi hepsi aynı.
Sanayinin iç rengi mavi mi olsun?
Tabii.
Hangi bölgelere gri olacak mesela? Hangi bölge gri düşünüyorsun sen? Gri rengi.
Abi gri kamuflaj yani siyah gri karışımı kamuflaj rengi geminin dış bölgesini tamamıyla kaplayacak. Yani geminin rengi öyle olacak.
Tüh ya.
Dış rengi.
İç, içeride bir bölge yapmaz mıyız öyle?
İç rengi e, komuta odası da aynı renk olacak.
İyi, komuta odası gri mi olur? Tamam o zaman.
Evet.
Bura komuta odası olsun o zaman.
Hı hı.
Çok güzel.
Komuta odası orası olacak. Yani gri olacak.
Of çok şükür.
Önü kurşun geçirmez cam yapacağız. Yani çok
Star Trek'te komuta odası nerede? Yukarıda oluyor değil mi? Diskin üstünde. Yani dis- diskin üstünde mi biliyordu?
yok aşağıda. Aşağıda diye biliyorum ama ben.
Aşağıda. Hmm,
Üstte miydi yoksa abi? Bakarız ona ya.
bilmiyorum ki.
Bakarız bakarız. Çünkü e, iç dizaynı da benzeteceğiz arkadaşlar. Yani komuta odasını orijinalde olduğu gibi.
Olmazsa ben K'da başlarım önümüzdeki bölümde. Bir K'da.
Hı hı. Evet.
Bakalım ne oynarsın. Şu yani ezbere tutamıyor insan ne kadar da bitse de.
Evet evet bir kağıt şey yaparsın ya.
Hı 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 hı. İyi, bu komuta odası olacaksa sıkıntı yok. O zaman gri olması iyi oldu. Çünkü bu kadar taktım parça yap ekledim yani.
Evet abi.
Rengini değiştirmek için başka. Nasıl rengini değiştiriyorsun? T- Tıklayarak mı yani?
Yok. E, yani ben de mesela yumuşak G. Mesela atıyorum konteyneri seçtiğin zaman hani orada e, konteyner beliriyor ya, düğmeye şey mouse'a tıkladığın zaman konteyner oluyor.
Evet.
Koyabiliyorsun oraya. E, o bölümdeyken ben yumuşak G'ye basıp rengini değiştirebiliyorum. Sende hangi tuş bilmiyorum ya.
Tamam, onu şimdi birazdan ben ayarlayacağım zaten.
Tamam. Oo sen.
Olmazsa videoyu birazdan bitireyim çünkü gemi yapmak için plana bakmam lazım. Hem zaten otuz dakika kadar olmuş.
Hı hı. Evet arkadaşlar, e, şöyle bir bakayım hemen. Ne yapmışsın abi? Evet. Alt taban yavaş yavaş e, oluşuyor. Evet arkadaşlar, e, dördüncü bölümümüzü burada noktalayalım. E, kesinlikle bölümleri gelecek. Dediğimiz gibi bize destek olun. Beğenilerinizle, e, paylaşımlarınızla arkadaşlar. Hatta oyuna da katılabilirsiniz. Her zaman dediğimiz gibi. E, dördüncü bölümü burada noktalıyoruz arkadaşlar. E, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.